Ah Ali ah. Aslanım benim.
Ali sizin polis akademisinden mi öğrenciniz?
Ali benim öğrencim değil, o benim askerim.
Askeriniz mi?
Okuldan mezun olup teşkilata katıldığı günden itibaren takip etmeye başlamıştım ben Ali'yi. Zekası, mertliği, vatanseverliği ve bileğindeki çelik gücüyle dikkatimi çekmişti. Tam benim aradığım adamdı Ali. Tek yapmam gereken onu eğitip tek kişilik bir ordu haline getirmekti.
Alo.
İyi günler Ali Bey. Kusura bakmayın sizi böyle durmadan arıyorum ama bugün vergi dairesinden tekrar aradılar. Babanızın yazlık sinemasından kalan vergi borçlarıyla ilgili. Cuma'ya kadar ödeme yapamazsak icra takibi başlatacaklarını söylüyorlar.
Tamam. Sık boğaz edip durmayın beni. Cuma'ya kadar bulacağım ben parayı. Size haber veririm.
Ali dur dur, davranma. Ben sana bir kötülük etmeye gelmedim buraya. Sana bir iş teklifinde bulunmaya geldim.
İş teklifi mi?
Evet. Çok özel bir iş hem de.
Sağ ol. Benim işim var. Başka işe ihtiyacım yok.
Şu andaki maaşının en az 8-9 katı para kazanabileceğin bir iş ama bu. Ayrıca sana işe girişinde belli bir miktarda toplu ödeme ayarlatabilirim. Babanın vergi borçlarını kapatırsın. Yazlık sinemanın haciz yoluyla elinizden gitmesini önlemiş olursun.
Sen bunları nereden biliyorsun?
Ben senin hakkında o kadar çok şey biliyorum ki Maraz Ali. Senin bilmediğin şeyleri bile biliyorum diyebilirim. Akademiden mezun olduğun günden beri takip ediyorum seni.
Nasıl bir iş peki bu bana teklif ettiğiniz?
Onu şu anda burada açıklayamam sana. Ama biz senin zekandan, gücünden ve vatanseverliğinden faydalanmak istiyoruz Ali. Hemen şimdi bir cevap vermek zorunda değilsin bana. Biraz düşün. Aklına yatarsa beni bu karttaki numaradan arayabilirsin.
Affedersin. Sizin bu şirketin adı nedir peki?
Kartın üzerinde yazıyor.
Burada hiçbir şirket ismi falan yazmıyor.
Dikkatli bak Ali. Sol üst köşede yazıyor. Görüşürüz Ali. Hikayenin devamını da artık Ali kendisi anlatır sana.
Ali? Ali? Ali?
Edi.
Buradayım sevgilim. Allah'ım şükürler olsun.
Beyler! Beyler koşun, Ali abi uyandı.
Çok şükür abi sonunda. Gel.
Abi ne korkuttun bizi ya.
Arada korkmak iyidir abicim.
Gürcan.
Efendim Ali abi.
Sen mi çıkardın kurşunları?
Evet abi. Bayağı bir mücadele ettik. Ama artık iyisin.
Bak gördün mü? İyi ki seni kafana vura vura tıp fakültesine göndermişim.
İyi ki abi.
Ben seni çok özledim aşkım.
Ben de seni özledim. Merhaba komutanım.
Merhaba asker.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.